Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ilk videom ile karşınızdayım. Aslında uzun zamandır yapmak istiyordum fakat bir türlü vakit bulamamıştım. Malum ülkemizin durumu, koronavirüsünden dolayı bir süre evdeyiz. Ben de bu krizi fırsata çevirmek istedim. Bu korona hakkında kısa bir e, ricam olacak. Lütfen e, zorunda kalmadığımız sürece evimizden dışarı çıkmayalım ve hijyenimize dikkat edelim diyelim. Şimdi videomuza geçebiliriz. E, iyi seyirler diliyorum.
Garajımı ben kısaca bir tanıtayım size. Yani garajın şekli itibariyle nasıl olacağını göstereyim ufaktan size. Garaj şu şekilde. bir on sekiz araçlar için ortalama iki araçlık bu şekilde bir garaj olacak. Bu da bu tarafa gelecek. E, yaptığım işlemler e, basit olarak göstereyim size. E, şu aşağıyı beyaz, sim beyazımız, e, beyaz folyomuz vardı. Onunla kapladık. Burayı siyah kapladık. Bu zaten halihazırda vardı. Direkt kullanacağız bunu. Jant standı olarak düşünüyorum. Bitince görürsünüz. Bu aşağı e, alt tarafında e, Eva'dan kapladım. Malzememiz dekota değil. Dekota benzeri bir malzeme. E, bu hatta şuradan gösterebilirim. E, markaların reklam afişleri oluyor. Onların sert plastiği gibi bir şey. Onları kullanıyorum. Yani bulmuştum, onları kullanıyorum. Bu şekilde olacak. E, şimdi ufaktan devam edelim. Geriye kalan şurası kaldı. Yaptıklarım zaten basitti. Burayı da e, garajın şu kısmı olacak. E, şu iki folyodan kullanacağım. Gri ve sarı. Koyu nardo gri sanırım bu. E, bu ikisinden kullanacağım. Nardo gri biraz e, şu şekilde yapacağım. Üstüne de sarı bir şerit çekeceğim. Bu şekilde bırakacağım bu tarafı. E, ondan sonra da montaj aşamasına geçeriz. Daha sonra da içine falan geçeriz. Tamam, başlayalım ufaktan.
Şimdi sağ taraf da bitti arkadaşlar. Şurada bir açıklık kaldı. O açıklığı da kapatacağım. Garajımızın sağ tarafı da bu şekilde görebilirsiniz. Hemen o sağ tarafı da bir kapatalım. Onu da şu açıklığı da arkadan bir bantla kapatacağım şimdi. Yani şurayı bir sökmem lazım.
Evet, bu şekilde bitti arkadaşlar. Genel bir görüntüsünü göstereyim size. Şu arayı birleştirmek için ekstra bir işlem yapmayacağım. Bu şekilde durabilir. Şu çirkin görüntülerde, yani bu T bağlantılarının olduğu yerde üstüne bir kapama yapacağım. Şimdi biraz daha detaylandırmaya geçebiliriz beraber arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, otopark görünümümüz e, hemen hemen bitti sayılır. Eksikleri gene var. E, aklıma geldikçe tamamlayacağım. Şimdi sol tarafa e, geçelim. Bunu biraz daha e, jant ağırlıklı, yani jant ve lastik ağırlıklı bir diorama olarak düşündüm. Yani bu tarafı öyle yapalım diye düşündüm. E, jantlarımı zaten var, birazdan çıkartacağım. İlk önce e, şu tarafa, buraya şu görüntüyle kapatmak amacıyla e, kutularda e, jant lastik yapacağım. Onu da şu şekilde bir şey yaptım. Bunu bu şekilde koyacağız. E, üstlerinde burada etiketlerimiz var. Etiketler çıkarttım, yapışkan etiketler. Bunları üzerine yapıştıracağız. E, yapmaya başlayalım isterseniz. Bunları da yaparken e, şöyle kartonlar var. Bunu çorap kartonları diyebiliriz buna. E, çorap kartonları, bunları kullanacağım. E, şu ön tarafını yaptım. Arkasını da yapalım, devam edelim.
Evet arkadaşlar, kutularımız bitti. Ee, şimdi şurayı halledip daha sonra jantlarımızı ve lastiklerimizi yerleştireceğiz. Biraz Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, göstereyim. Ee, garajımızı bu şekilde yapmıştık. Bir otopark, iki arabalık ee, ve bir e, jant merkezi gibi bir şey işte. Bu şekilde yapmıştık. Daha sonra şeye karar verdim. Ee, burayı göstereyim hemen size. Burayı bu şekilde uzatıp şu şekilde şöyle tam bir hani görüntü elde etmek istedim. Ee, burayı da bu şekilde yine şu tarafa e, katarak bir şey yapalım dedim. Burası da yine ayrı e, sergileme yeri, burası da yine ayrı sergileme yeri şeklinde düşündüm. Şimdi ben bu parçaları kestim. Ee, şu şekilde T bağlantılarla bunun bağlantısını yapacağız ama bu sefer e, vidayla değil beş yüz iki ile yapıştırmayı düşündüm. Daha sonra da e, burası iki parça olacağından ayrılma ihtimali yüksek olacağı için altına bunun e, bir plaka daha yerleştirip uzun bir plaka e, sağlamlığını desteklemiş olacağız. Bunu bu şekilde yapacağız. Şimdi ben kamerayı koyayım.
Evet arkadaşlar, yapım aşamasının bir kısmını da izlediniz. Devamında videosu mevcut fakat videolarım ne yazık ki silindi. Bunun gibi altı videom daha gitti. Onları da sizler için çekmiştim fakat e, silindi. Artık onların da içerisine bakacağız. Şimdi ben size son halinin üzerinden e, elimden geldiğince anlatmaya çalışayım. Ne yaptıklarımı, nasıl yaptıklarımı şöyle genel bir göstereyim ben sizlere. Şu şekilde şuradan başlayabiliriz. Burasını otopark olarak dizayn etmiştik zaten. E, garajım bir on sekiz araçlara e, uygun bir şekilde yaptım. Yani büyüklüklerine ona göre karar verdim. Fakat şu an bir on sekiz araçlarım proje aşamasında, yani çoğu sökük e, ve yapım aşamasında olduğu için onları hani son görüntüye koyamadım. bir yirmi dörtleri koydum. bir yirmi dörtler çok e, absürt durmadı yani. E, gene idare eder bir şekilde duruyor. Şimdi şuradan başlayayım. E, burada bir yangın tüpümüz var. Bu başındaki ne? Dekoto'dan yaptım şu baş kısmını. Sıkıcı kısmını. Şurasını, şu gördüğünüz kısmı e, kulak kürdanını siyah boyadım. Ondan yaptım. Şu gördüğünüz kırmızı kısım dışı etiket. İç tarafı da kırmızı sıcak silikondan kesip yaptım. E, devamında bunlar zaten stickerlarımız. E, yine şuraya geldiğimiz zaman burada bir e, yangın söndürme e, dolabımız var. Bunun dışı sticker, arka taraf yine e, dekotodan yapıldı. Bu boruda yine dediğim gibi sıcak silikon. Şöyle yakından gösterirsem size daha iyi görürsünüz. Burada yine sticker'ımız var. Ee, burada bir elektrik panomuz var. Üzerinde kablosu var. Ee, yine elektrik kablolarını koydum. Hani görüntü bütünlüğü açısından. Burada bir kameramız var. Bu kamerayı da yine kendi elimle yaptım ben. Şöyle yakından göstereyim size. Dekotodan e, kesip biçerek bir şeyler yapmaya çalıştım. Burada yine sticker'ımız var. Burada da şöyle uzaktan görüntüyü bozmayacak şekilde asansörümüz var. Ama yakından size göstereyim. Yakından da Yine stickerlardan ve dekotodan dış kasası oluşuyor. Bu şekilde şu orta kısmımızda yine bir Türk bayrağımız var. Sticker kendisi. Onun haricinde bu sağ tarafta da bu sağ tarafta yine jant ağırlıklı bir diorama çalışmamız oldu. Burada işte e, kutularımız var. Onları zaten gördünüz. Burada stickerlarımız, şöyle göstereyim yakından sizlere. Burada jantlarımız yine bu şekilde. E, bunlar alüminyum offsetli jantlarımız. Üretimimize başladık. Şöyle yakından göstereyim sizlere. İlgilenen olursa yine e, Instagram sayfasından bizlere ulaşabilirler. Kamerayı bir sabitleyeyim, ben size jantlarımızı bir göstereyim. Tanıtayım ufaktan. Evet, dış offsetimiz bu şekilde. Yine dışına lastiğimiz var. Bunun arka tarafına şu şekilde bu şekilde bir parçamız geliyor. Tabi bu parçalarımız e, yapışmadığı için küçük hafif e, sıcak silikonla da olabilir. Yapıştırıcılarla bunu buraya yapıştırabiliyoruz. Şu lastiği düzeltelim. Bu arka tarafına giriyor. Burası yine aks uyumlu bir şekilde olmuş oluyor. Dış tarafına da yine üç boyutlu yazıdan basım göbeğimiz geliyor. Şöyle göbeğe oturtturalım. Göbek tam bir şekilde oturuyor. Buna da yine hafif bir yapıştırıcıyla oturtturabiliyoruz. Tabii şunu şu şekilde ortalayacağız. Jantlarımız bu şekilde. Yine şunlara da bakabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olup desteklerinizi esirgemezseniz çok sevinirim. Her hafta elimden geldiğince video atmaya çalışacağım. Merak ettikleriniz veya video içerikleri hakkında önerileriniz varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.